I gotta lay down, think I've done enough for today. Did what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be a winner.
Evet, şu anda Zagreb otogarına indik. Ee, maalesef kötü bir geceydi. Biraz bizi beklettiler. Evet, Zagreb sokakları ışıl ışıl.
Zagreb'teyiz.
Zagreb'teyiz. Zagreb çok güzel bir yer. Çok beğendik. Daha gelir gelmez. Ee, daha, daha doğrusu hiçbir yer gezmedik ama.
E devam et.
Hello everyone, this is Croatia calling. Evet, Zagreb'e geldik. Atıştırmalık, atıştırmamızı yaptık. Şimdi de Zagreb Katedrali'nin önündeyiz. Maalesef şu an inşaat var, içeriye giremiyoruz. Ama dışarısı gerçekten çok görkemli görünüyor. Biraz sonra size daha yakından çekeceğim. Hemen etrafı şöyle göstereyim. Noel pazarı kurulmuş.
Şeye geldik, Katolik olduk.
Burada bir anıt var. Bu anıttan daha sonra bahsedeceğim.
Hırvat'a gittik, Katolik olduk.
Burayı şimdi daha yakından inceleyelim. Evet, ara sokakta geziyoruz. Pazara geldik. Çok güzel yerler var. Ama çantamız olduğu için buralara tekrar daha sonra geleceğiz. Bu arada biliyorsunuz ki Katar iki bin yirmi iki Dünya Kupası var. Ve e, çok isterdik ki Hırvatistan maçını burada izleyebilelim. Çünkü burada e, bu tarz şeylere çok önem verildiğini fark ettim. Çok güzel bir kültür olmuş kendileri için. E, çok renkli, etkileyici, coşkulu bir atmosferleri var anladığım kadarıyla. Evet, şimdi çok güzel bir katedrale geldik. Ee, Hırvatistan renklerini ve simgelerini barındıran bir yer. Ama şu an o tarafa giriş kapalı, giremiyoruz. Size şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
Evet, sokaklarda kaybolmaya devam ederken böyle bir yere geldik. Küçük kiliseyi andırıyor ama... Evet, Zagreb Noel Pazarı gerçekten çok güzel. Bu sadece küçük bir parçası ama kameramın azizliğinden dolayı çok güzel bir şekilde çekemiyorum. Evet, Zagreb'in birçok yerinde Noel Pazarı var. Çok geniş kurulmuş. Şimdi sırayla güzel birkaç bir şeyler size göstermek istiyorum. Burada Nutellalı ay. Evet, şu anda bir başka noktaya geldik. Noel Pazarı'nın bir başka meydanda olan Noel Pazarı'na geldik. Şu Evet, şu anda Noel Pazarlarının devamını ediyoruz. Burada daha çok yiyecekler var. Umarım sesim geliyordur. Çok kalabalık. Günaydın herkese. Zagreb'de ikinci ve son günümüz. Kahvaltıya gidiyoruz. Evet, şu anda İlice Caddesi'ndeyiz. Burası yine İstiklal Caddesi'ni andırıyor diyebilirim.
Bugün cumartesi, haliyle sokaklar çok kalabalık. Ayrıca yeni yerlerde pazarlar kurulmuş. Burada çeşitli yeni yıl için çiçekler satılıyor. Vinjek Slastarnika'ya geldik. Burası e, yöresel tatlıların olduğu, Hırvat tatlıların olduğu bir mekan. Bakalım yeni bir şeyler deniyoruz. Evet, çeşitli tatlılar var bu. Adını hatırlıyor musun? Adını yazacağım üstünü. Ee, Zagrebačka Kremnita.
Kremnitsa.
Kremnitsa.
Dikkat et.
Kremşita. Thank you. Zagrebes, Zagrebačka Kremnitsa'yı denedim ve bana biraz ağır geldi. Ama yeni tatları denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdi merdivenden çıkmaya üşendiğimiz için fenikülere bineceğiz.
Hayır, denemek için tamamen üşendim.
<laughs> Evet, doğru. Ee, güzel bir eks, e,
Experience, deneyim olacak bizim için.
deneyim olması için e, bineceğiz. Biraz sıra bekleyeceğiz gördüğünüz gibi. Ta ki İmam Terat. Fotoğraf mekanı.
Dobra bir
İlginç bir merdiven.
Suicide.
Zagreb Şehir Müzesi'ne geldik. Şöyle bir araba karşılıyor bizi. Ee, bina yapısı Orta Çağ döneminden kalma duruyor, değil mi?
Arkadaşlar az önce gördüğünüz aracın üzerindeki taşlar ve bunlar yaşanan depremde düşmüş binadan olabilir. Zaten Zagreb'de gördüğünüz gibi hiçbir yere giremedik çünkü birçoğu tadilattaydı. Şimdi müzeye giriş yapıyoruz. Ve Osmanlı dönemini anlatan bir yazı zannediyorum. İngil- İngilizcesi de var, evet. Evet, burada bir program var arkadaşlar ve burada depremle ilgili Zagreb Katedrali, videonun başında bahsettiğim Zagreb Katedrali. Burada bir program var, evet. Sağ Kulesi.
İlk önce diyor arka plan müziği demek. Biz arka plan demek arka demek ama.
<laughs> Bu çizgi film makinesi arkadaşlar. Şurada da şu an izliyorsunuz. Hocam, evet.
Zagreb gezimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki gezide, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu arada şuraya Instagram'ı bırakıyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.